Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an göreceksiniz, daha doğrusu daha bir şey görmediniz. Şöyle bir göstereyim. Herkül geldiğinden beri e, yaptığım şeyleri göreceksiniz arkadaşlar. Mükemmel şeyler başardık. Tekrar devam ediyorum. Nereden devam ediyorum? yedi dörtten başladım yüzlemeye yedinci sahneyi arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hatta var ya, çok harika oldu. Şöyle bir bakayım. Ondan var, ondan var. Ne alayım buradan? Mutant alayım arkadaşlar. Mutant alayım. Hepsini mutant alayım. Mutant. Ee, Herkül'le var ya, giremeyeceğiniz yer yok. O kadar diyorum size. Her yere alabiliyor arkadaşlar. Yani Ghost'tan bile iyi bence. Bence iyi. Çünkü her yere girebiliyor. Ghost her yere giremiyor. Ama Herkül her yere geliyor arkadaşlar. Herkül geldi. yedi dördü yüzlemiş bulunmaktayız. Şimdi gidelim kristal açalım. Önce bir bakalım yedi dördü <laughs> yüzlemiş miyiz diye göstereyim size. Yalan olmasın. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Tersten yüzlemeyi seviyorum. Beni takip edenler bilir. Yeni takip edecek arkadaşlar da görecektir zaten. Ee, şimdi gidelim kristallerimizi açalım. İki tane Nexus'umuz var. İnşallah işe yarayan bir şeyler verir. Şunu da alayım şöyle.
Yani bin beş yüz iki bin kredi arası bir şey gitti. O da e, şeylere gitti arkadaşlar. Cam potlarına gitti. Yani diriltmelere o kadar gitmedi. Yollara gitti. Elimde kalmadığı için enerji. Haydi bismillah diyelim. Nefesler tutulmuştu ve güzel bir şey verdi. Güzel bir şey verdi. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Bence güzel. R üç atılabilecek bir karakter. Haydi bismillah diyorum. Bunda daha güzel bir şey vermeni bekliyorum. Of, işte bu ya. Ya yemin ederim var ya, bunun alev adam vardı R beş ama alev adamın eksikliğini bu kadar hissetmemiştim. Yani, e, R beş alev adam yetiyor ama yani, e, kesinlikle R üç alev adam daha başka bir şey arkadaşlar. Mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu işte. İkisi de istediğim karakter geldi. Benim en çok sevdiğim karakterlerden ikisidir biliyorsunuz. Üstün Sembiyot, Mistiklerde Diablo'dan sonra en sevdiğim karakterdir. Alev Adam bilimde tek geçerim arkadaşlar. Tek geçerim yani. Öyle güzel bir karakterdir. Mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu gerçekten. Benim kafamdaki olay zaten Alev Adam'dı biliyor musunuz? Yani Alev Adam gelecek diye hissediyordum. Çünkü öbür hesabımda da burayı tamamladığımda Alev Adam vermişti. Ama kopyalamıştım o zaman. Çok güzel oldu. Şöyle bir bakalım. altı yıldızlarımız arkadaşlar. Mükemmel ötesi oldu. Yeni gençler burada. Var ya, uyandırmayı buna bile basabilirim ha. Üstün Sembiyot harika bir hero. Bu arada bunu açtım arkadaşlar. Nemrut'u. Yani bu dört Temmuz etkinliğinden sonra açtım. Videoda, e, öyle kısa bir video çekmiştim. Onu ekleyemedim tabi oraya. Nemrut'u da açtım. Onu da R üç atacağım. Alev adamı da R üç atacağım. Başka R üç. Üstün sen nerede kalmıştık? Yani, e, hesabı uçuruyoruz arkadaşlar. Herkül geldi, yıktım geçtim ya. O kadar diyorum size bak. Ghost'un giremediği her yere girebiliyor adam. Mesela Kitty Pryde'ı bir kere bile kullanmadım arkadaşlar. Kitty Pryde bu oyunda çok önemli bir yere sahip bir hero değil. Kesinlikle bunu ekliyorum tekrardan. Herkül ama öyle değil. Herkül, C G R, Corvus. Kesinlikle bunlar olması gerekiyor arkadaşlar. Arch. Kesinlikle olması gerekiyor. Yani Arch'ın yerine Kıyamet olsa daha güzel tabii ki. Kıyamet kesinlikle olması gerekiyor. Bilimden, e, şey beceriden Shang-Chi arkadaşlar kesinlikle olması gerekiyor. Neden olması gerekiyor dedim. O yüzden R beş attım. Elimde Shang-Chi R beş şey beş yıldız vardı.
Kesinlikle gerekiyor. Doom, yani oyunun olmazsa olmazlarından. Magneto kıyametin a, geçemediği, alamadığı, yani alamadı derken yanlış söyledim. Kıyametin olmadığı zaman da gerçekten beni uçurdu arkadaşlar. Öyle yerlerde öyle işler yapıyor ki akıllara zarar. Metal gördüm mü ezip geçiyor. Alev Adam zaten o da olmazsa olmaz dedik. Bu hero'lar olmazsa olmaz arkadaşlar. Mesela Dişi Hulk da yeri geldiğinde olmazsa olmaz bir hero oluyor. Çünkü yavaşlatma vermesi gereken yerlerde gerçekten Dişi Hulk'u çok kullandım. Kesinlikle tavsiye ederim. Hesabımızın son şöyle görüntüsünü göstereyim. bir milyon üç yüz olduk. Yakında hesabı uçuracağım. Alev Adam'ı da R üç atacağım. Ee, sonra da şuraya gireceğim arkadaşlar. Üçüncü bölüme gireceğim. Tersten devam edeceğiz. Ondan sonra buradaki en güzel ödülleri alıp olayımızı bitireceğiz. E, diyelim bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.